Bundan çek. Niye?
Evet Doruk.
Ne?
Başladık.
Başladık mı? <laughs>
Evet.
Tanıtacağım.
Neyi tanıtacağını söyle.
Önce bunu tanıtacağım.
Tamam, o ney?
Bu, bu ev kuşu. Besleyebilirsiniz bunu ama böyle çok çılgın bir saldırışı var.
Nasıl bir saldırı?
Şöyle. Bak burada duruyor ya. Kuşa saldırıyorsunuz bir anda kanatlarını çırparak e, siz, mesela siz üstünüze çıkıyorsunuz. E, o kuyruğuyla fırlatıyor.
Öyle mi? Bu bence bir tavus kuşu sanki o.
Hı hı. Evet. Evet.
Tavus kuşuna benziyor o.
Evet.
Başka bir diğer kuşunu tanıt o zaman.
Bu.
O ne?
Gagalı kuş.
Gagalı kuşu yakından gösterir misin?
Bu gagalı kuşun boynu yılan gibi. Yılan kuşu aslında bu.
Ha, güzel, yaratıcı bir bakış açısı.
Bak, yılan kuşu böyle.
Bakıyorum.
Yüzebiliyor.
Yüzebiliyor mu? Tamam.
Yüzebilen yılan kuşu bu.
Tamam.
Sırada en güçlü.
En güçlüsü kim?
Bu kartal, kartal şey. Kart, suda yüzebiliyor. Sonra daire açabiliyor uçarak. Sonra böyle.
Nasıl açıyor? Bir saniye. Öyle daire açıyor. Evet.
Bak böyle.
Oo. Yeteneği güçlü. Daire daire çiziyor yeteneği. Başka var mı?
Hı hı. Başka özelliği de var. Mesela havada uçuyor ya bu.
Hı hı.
Böyle uçuyor ya.
Uçuyor evet.
Böyle uçuyor. Bu kanatlarını çırpmadan uçuyor. Bir de bir de böyle havada kalabiliyor.
O, o bir kartal mı?
Böyle düz bir şekilde. Hı hı. Kartal bu kuş. Kartal kuşu bu.
Nerede yaşıyor acaba?
Bu çöllerde yaşıyor. Nerede olacak?
Çölde mi yaşıyor? Kartal çöl kartalı mı?
Çöl kartalı. Hı hı.
Bence başka bir şeye benziyor o.
Çöl kartalı ama.
İyi bak kafasına.
Bak. Çöl kartalı işte.
Dur, bakmak istiyorum yakından.
Bak böyle uçuyor.
Sanki o akbaba gibi duruyor.
Akbaba değil bu.
<laughs> Değil mi?
Bak akbabanın sence gagası gagası yok mu diye düşünüyorsun.
Öyle düşünüyordum.
Hayır. Öyle değil.
Nasıl peki?
Akbabamın normal normal yüzü ten rengi işte.
Ten rengi mi? Tamam.
Yüzü, yüz, akbabayla aynı ama yüzü yine de.
Kuşların
Ama böyle gagası yok değil.
anlaşıldı. Söyleyebileceğim başka bir şeyin var mı?
Yok, bay bay. Hemen gidin.
Bak.
Bay bay.
Tamam, hemen gidiyoruz. Vay vay sana da. <laughs>